Merhaba arkadaşlar, Stronghold Crusader H D oyununa hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Crusader'da e, First Edition Crusader ikinci bölümdeyiz. Hazırsanız başlıyorum. Ee, karşımızda Kalif var. Ee, Kalif de zorlu, yani çok zor değil ama yani de basit bir karakter değil. Ee, basit bir lord değil. Ee, bu şekilde haritada birimiz sol üstte, o diğer sağ üst kısımda. Ee, şu kısımdan herhalde saldırıyı gerçekleştireceğiz büyük bir ihtimalle. Bende demir ocakları var. Ee, onda taş ocağı daha çok var. Ee, hızlı saldırı yapabilir miyiz? Yapamayabiliriz. Bir deneyeceğim. Hızlı saldırı da deneyeceğim. Ee, ilk önce hızlı bir saldırı deneyelim. iki bin iki bin altınımız var. Ee, Macemen'lerden çıkaracağım. Hemen bunu da kurdum.
Your popularity is falling.
Şimdi
Not enough gold.
e, yetmedi.
Yes, boss.
Gold needed.
Taş satalım.
Not enough goods.
Yes, boss.
Weapons needed, sire.
Bir şey daha satalım. Biraz odun satalım. Oduncu nereye kurabiliriz? Şuralara kurabiliriz. Tamam, hep beraber gidelim.
We are the macemen. What? All that way? What? All that way? Move, you dogs.
Şuradan doğru gideceğim.
We are under attack.
What do you need?
A message from the Caliph.
Remove your army from sight of my castle walls at once!
What? Move! Move!
Yes, boss. Here we go. Yeah, move, you dog.
A message from the Caliph.
Aldık.
You have not seen the last of me. Infidel!
O biraz geç kaldı. Ben biraz daha hızlı davrandım. İkinci bölümü de bu şekilde geçebildik.
Victory!
Üçüncü bölüme geçeceğiz arkadaşlar. Videoyu burada sonlandırıyorum. Bir dahaki bölüm üçüncü bölümden devam edeceğiz. Mart bin yüz üç yılından, ee, başlayacak oyun. Bölüm. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Stronghold Crusader H D maceramız devam ediyor. Daha sonra, ee, bu bitirebilirsek işte, e, Stronghold Crusader'ın ikinci versiyonunu oynayacağım. Oyununu oynayacağım. Crusader ikiyi oynayacağım. Ee, şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bölüm üçte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.